Bütün e, bu özellikle ana darbe davaları, Genelkurmay Çatı davası, Akıncı davasında yargılanan e, birçok sanığı örgütün mahrem yapılanmasının tepe e, kadrosunu oluşturuyor. Tabii askeri açıdan, sivil çok az sayıda sanık var. E, bunların ortaya koymuş olduğu örgütsel motivasyon son derece yüksek. E, ve bu aidiyetin getirdiği bir savunma stratejisi var. Yani ağırlaştırılmış müebbet, yüzlerce kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanan sanık profilini burada pek göremiyoruz. E, sonuna kadar e, kendi e, mistik e, o kült yapılanmasına bir e, aidiyet e, taşıdıklarını görüyoruz. E, ve savunma stratejilerinde bu çerçevede kolektif bir e, yapıda oluşturulduğunu görüyoruz. Örgüt liderinin e, darbeden çok kısa bir süre sonra C N N International kanalına vermiş olduğu bu bir senaryo, tertiple başlayan e, süreç aslında savunmaların da birçoğunun e, genel e, çerçevesini oluşturmuş oldu. Yani bu bir senaryodur, e, bu bir tertiptir şeklinde, e, işte e, prime time'da darbe mi olur şeklinde. Yani gerçekleri çarpıtarak, e, gerçekleri önce parçalayarak, e, daha sonra hepsini ayrı ayrı çarpıtarak yeni bir gerçeklik inşa etmek ve bunu ulusal ve uluslararası kamuoyuna sunmak şeklinde bir stratejileri vardı. Türkiye bunu gördü ve e, yargılamalarda sonuna kadar e, heyetler e, adil yargılanma ilkesine ve savunma hakkına riayet ederek yargılamaları sürdürdüler.
Ama manipülatif yönü de hiç bitmedi.
E,
Sosyal medya üzerinden özellikle devam ediyor, öyle değil mi?
Kesinlikle devam ediyor. Zaten bence önümüzdeki süreçte örgütün, örgütle mücadelenin artık makro bir düzeye çekilmesi gerektiğindeki inancımın sebebi bu. Yani Türkiye artık örgütle polisiye, adliye aşamada çok önemli mesafeler kat edildi. Örgütü bugüne getiren e, süreçlere bizim odaklanmamız ve bir daha FETÖ ve FETÖ benzeri yapılanmaların, illegal suç örgütlerinin bu kadar yaygınlaşamaması için e, Türkiye'nin çeşitli tedbirler alması lazım.
Bir sonraki sorum da aslında tam olarak bu. FETÖ ve benzeri yapıların tekrar palazlanmaması için, e, Türkiye içinde var olamaması için e, ne yapmak gerekir? FETÖ bir zehirse ki öyle, panzehiri nedir sizce?
E, FETÖ'nün panzehiri aslında FETÖ'yü ortaya çıkaran e, koşulların çözümüdür.
Hı hı.
Bunlara kısaca bakacak olursak, bir e, Türkiye'deki özellikle altmışlı yıllardan itibaren gelen e, o Jakoben bir devlet anlayışı, toplumun e, önemli bir kesimini ötekileştiren e, ve devletle milletin arasına bir mesafe koymasına yol açan o ideolojik gerilim kesinlikle örgütün e, birincil istismar kaynağını oluşturdu. Bir diğeri sosyoekonomik yoksunluklar, yani devletin e, toplumsal refahı sağlayamaması, işte yurt, burs e, gibi çeşitli sosyal devlet fonksiyonlarını yerine getirememesi, örgütün e, toplumu e, bu açıdan e, istismar etmesine yol açtı. İşte burslar verildi, yurtlar tahsis edildi vesaire. Devletin boşalttığı, özellikle o köyden kente yoğun göç olgusuna karşı devletin yeterli cevabı verememesi karşısında böyle bir refleks geliştirdiğini gördük örgütün. Bir diğer husus, e, Türkiye'nin özellikle hukuk devleti ve insan hakları ihlalleri bakımından O altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarda askeri darbelerin getirdiği koşullarda e, toplumuyla kavga eden bir devlet anlayışının ortaya çıkması oldu. Bu yine örgütün bir istismar kaynağını oluşturdu. E, kesinlikle bu açıdan bir diğer e, husus da Türkiye'deki sivil asker ilişkilerinin e, hastalıklı yapısıdır. E, sivil siyasetin, meşru siyasetin, aleni e, siyasetin e, baskılanması ve kayıtlanması, yerine bürokratik ve askeri vesayetin alması bir açıdan da halkın tercihinin değersizleşmesini e, getirdi. Yani halk e, kendisi oy vererek iktidarı aslında yeterli ölçüde belirleyemedi. Bürokratik vesayetin ağırlığı devam etti. Üstüne üstlük halkın iktidara getirdiği partilerin de darbeler ve e, askeri müdahalelerle iktidardan uzaklaştırılmış olması örgütün şöyle bir propaganda malzemesi oluşturmasına e, meydan verdi. E, sizin e, meşru siyaset kanallarıyla devlet içerisinde bir yer edinmeniz mümkün değil. E, ve bunun yani bunun karşılığında illegal e, yapılanmalara, çeşitli uhrevi ve e, görünüşte e, meşru, makul göstermeye çalıştığı çeşitli motivasyonlarla e, örgüte, örgüt üyelerine e, devlet kapılarını açmayı vaat etti. Bunun en önemli sebebi tabii ki meşru siyasetin kısıtlanmış olması e, ve kayıt dışı bir siyasetin ortaya çıkmasına yol açtı. FETÖ de bu yapıyı gördüğü için e, siyasi iktidara, siyasi iktidara ele geçirmek için aslında siyasi partilere çok da ihtiyacı olmadığını keşfetti. Ve yapılanmasına yoğunlaştırdığı kurumlara dikkat edersek hep bürokratik e, yapılar olduğunu gördük. Çünkü örgüt Türkiye, eski Türkiye'de özellikle e, iktidar olmak için aslında siyasi partilerin değil, kamu kurumlarının önemli olduğunu, silahlı kuvvetlerin ironik bir şekilde Türkiye'deki en büyük siyasi aktör olduğunu e, çok erken tarihlerde keşfetti ve yapılanmasını o siyasi kanat bu noktalarda yoğunlaştırdı.
Bu noktalardan kurdu. Peki on beş Temmuz